Erdoğan, elli artı birin kaldırılması gerekiyor, kimin eli, kimin cebinde belli değil. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Almanya ziyareti dönüşünde uçakta gazetecilere yaptığı açıklamada, elli artı bir kuralının değiştirilmesi gerektiğini söyledi. Daha önce aynı konu gündeme geldiğinde M H P lideri Bahçeli tepki göstermişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Almanya'ya yaptığı ziyaretin dönüş yolunda gazetecilerin sorularını yanıtladı. Erdoğan, anayasa değişikliği kapsamında Cumhurbaşkanlığı seçim sisteminin de değiştirilmesi gerektiğini söyledi. Erdoğan, daha önce Cumhurbaşkanlığı seçiminde uygulanan elli artı bir sisteminin değiştirilmesi konusunda aynı yerde durup durmadığı sorulması üzerine şöyle konuştu, elli artı bir şartının değişmesi konusunda aynı fikirdeyim, isabetli olur. Çoğunluğu alan adayın seçilmesi usulüne geçilmesi halinde Cumhurbaşkanlığı seçimi de seri olur, uğraştırmaz ve yanlış yollara da sevk etmez. Mevcutta elli artı bir mecburiyeti partileri yanlış yollara sevk ediyor. Kimin eli, kimin cebinde belli değil. Yok altılı, yok on altılı masa. Bundan sonra kim bilir daha neler çıkar. Ama oy sayısı itibarıyla, en fazla oyu alan aday seçilir, denildiği zaman seçim hızlıca tamamlanır. Diğer yandan mevcut anayasamızın satır aralarında darbeci zihniyetin ruhunun dolaşıyor olması bizleri en çok rahatsız eden konu. Ayrıca dünya bin dokuz yüz seksenli yıllardan bugüne çok değişti. Bu değişiklikler anayasa metnine yansıtılmaya çalışılsa da bu anayasamızın metinsel bütünlüğünü yok etti. Yeni, sivil, kapsayıcı ve çağın gerekliliklerine tam uyumlu bir anayasayı Türkiye'ye kazandırmak, ulaşmayı arzu ettiğimiz en önemli hedeflerimizden biri. Mecliste yeni anayasa çalışmalarına birkaç defa başladık ancak muhalefetin engellemeleri, verdiği sözleri yerine getirmemesi nedeniyle hep yarım kaldı. Biz verdiğimiz sözün arkasındayız, milletimizi hak ettiği sivil anayasaya kavuşturacağız. Bahçeli tepki göstermişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, iki bin yirmi bir yılında da elli artı bir sisteminin değiştirilmesi gerektiğini gündeme getirmişti. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ise Tayyip Erdoğan'ın elli artı birin mahsurlu olduğunu anladık. elli artı biri o zaman bu kadar sıkı bir şeye bağlamamamız gerekirmiş. Onun farkına vardık, çıkışına tepki göstermişti. Bahçeli, Cumhurbaşkanlığı görevine gelmek için gerekli olan bu oranı tartışmaya açmanın masum olmadığını ve güvensizliği körükleyeceğini söylemişti. Masum bir talep değil. Bahçeli, tartışma için şu ifadeleri kullanmıştı. İYİ Parti Başkanı yüzde elli artı birin şahsıma sorulmasını istemiş. Ekranlarda hala elli artı bir tartışması devam etmektedir. Bilen de bilmeyen de atıp tutmaktadır. Şimdi beni iyi dinlesinler. Cumhurbaşkanının iki turlu seçimle, halk tarafından, salt çoğunlukla yani elli artı bir seçilme kuralı yirmi bir Ekim iki bin yedi tarihli anayasa değişikliği ile getirilmiştir. on altı Nisan iki bin on yedi tarihli halk oylaması ile Cumhurbaşkanlığı sistemine geçilmiş, seçim usulü değiştirilmemiştir.
Dünyada Cumhurbaşkanı veya devlet başkanını halkın seçtiği doksan dokuz ülkede elli artı bir alan adayın seçilmesi anayasal norm olarak kabul edilmiştir. yüz üç ülkede halk seçerken bunlardan doksan dokuzunda salt çoğunluk uygulanmaktadır. Halk tarafından seçilmesinde uygulanan ikinci usul, yüzde kırk artı on sistemidir. Bu sistem sadece Bolivya, Arjantin, Ekvator ve Costa Rica'da geçerlidir. İlk turda yüzde kırk alıp yakın rakibine yüzde on fark atanın seçilmesi esastır. Bu ülkelerde aslında geçerli oyların salt çoğunluğu, kısaca elli artı bir şartı aranmakta. Tek turda yüzde kırkla seçilmeyi öngören ülke örneği dünya üzerinde yoktur. Böylesi bir tercih olması halinde yürütmenin demokratik meşruiyet sorunu doğacaktır. Cumhurbaşkanını halkın seçtiği tüm sistemlerde geçerli oyların salt çoğunluğu ile seçilmesi temel kaidedir. Değiştirmeye kalkmak, bu konuyu tartışmaya açmak yönetim sistemine güvensizliği körükleyecektir. Bu masum bir talep değildir. Bize göre Cumhurbaşkanlığı sistemi lehine en güçlü argümanlardan biri elli artı bir oyla iktidara gelmek için partiler arası uzlaşı ve kutuplaşmanın azalmasıdır.